daha, getir, ben kızım bunu getir. E. Dök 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 dök. Evet böyle dökürken çekemedim çünkü ben döktüm. <laughs> Allah biraz tamam. bak. Lan. Be. Burada kız kırmızı gözüküyor. Yorda ile gözükmüyor mu? <laughs> O annemden ya? Karıştır, karıştır. <laughs> Öyle karıştır. Evet. Şimdi böyle böyle kaynayacak. Yarın da pekmez kaynayacak ha. Yarın mı? Kumunu falan. Şimdi bir şeyler herhalde kaynatılar. mu? Anne kumunu nereden aldınız? Var mıydı ki? Anne, mı? anne Nereden getirdin evet. Bilgilendirmiyor. Bilgilendirmiyor olur mu? Her kum olmuyor. Ne getirmişler? Tabii canım o beyaz ben beyazdı ki. Yani kim onun, gibi. Onun öyle bir konu var zaten. Bunu içine koymu kap koy. <laughs> Tabii canım pekmez topraksız kaynamaz. Ya içerideki ne zaman ne anlamadım.